Merhaba sevgili yay ve yükselen yaylar, kanalıma hoş geldiniz ve şimdi sizler için Haziran iki bin yirmi dört aylık öngörü yapmaya çalışacağız. Bakalım enerji alanlarınızda ve olasılıklar alanlarınızda neler var? Nasıl bir e, akışınız ve nasıl bir hikayeniz açılıyor? E, hatırlatmamı yapmak istiyorum. Okumalarımız genel ve kolektiftir. Birebir senaryolarımız ile örtüşmek zorunda değildir. Örtüşme zorunluluğu yoktur. Pardon. E, uyan kısımlar olabilir, uymayan kısımlar da olabilir. Bu ne iyidir ne de kötüdür. Sadece hatırlıyoruz ki okumalarımız genel ve kolektiftir. Ve bakalım şimdi dediğim gibi yay ve yükselen yaylar için Haziran'da nasıl bir hikaye açılıyor? Gündeminiz e, ne olabilir daha yoğun bir şekilde? Bazı bilgiler peşindeymişsiniz ve bu Haziran ayında hangi konuda bilgi edinmek için uğraştıysanız bu bilgiler size yavaş yavaş açılmaya başlayacak. Bir kadın figür var burada, olgun bir kadın figür. Bu anne figürü olabileceği gibi bu işte bir yöneticimiz de olabilir iş açısından konuşacak olursak. Ve özellikle bu kadın figürle ilgili bazı bilgiler sizin önünüze açılacak ya da siz bazı şeyleri daha net anlamaya başlayacaksınız. Şimdi eğer ki anne figürümüz ise bu, şöyle bir e, durum var. E, kadersel bir şeyler var. Ne yaşandıysa kadersel ve e, nasıl desem karmik olarak bir dersten geçildiğini belki göreceksiniz, belki de anlayacaksınız. Aynı şekilde bu sosyal hayatınızdaki e, bu kadın figürle de tesadüf olmadığına dair bir idrak gelebilir ve yaşadığınız e, ki yaşadığınız şeyler kolay şeyler olmadığını da söyleyebilirim. Bu anne figürü için de geçerli. Yay ve yükselen yaylar. E, ama e, bir kere e, hani biz bir şeyi idrak e, ettiğimizde ve e, ona göre geçişler yapmaya başladığımızda e, buradan bize e, mutlaka hediye ya da mükafatlar e, geliyor. Öyle de söylemek istiyorum. E, Haziran ayında bir şeylerin e, evet zarar tespiti yapıyorsunuz ve bir şeylerin size çok büyük zararlar verdiğini ama artık bunların geride kaldığını, belki de buradaki bu kadersel ya da karmik derslerden çok büyük zararlarla çıktığınızı da fark edebilirsiniz. Ama dediğim gibi bakın burada çapa geldi ve bu Gerek e, stabilite, gerek e, güvenli, gerek işte konforlu olan artık sizin hayatınızda e, yerini almaya başlıyor diyebilirim. Yay ve yükselen yaylar. E, buradan birkaç kart alalım ve bu hikayeye e, acaba bir e, daha daha iyi anlayabilmemiz için e, bize bir akış gelecek mi diye merak ediyorum. O yüzden birkaç kart almak istiyorum. on yedinci arkana yıldız geldi. Değneklerin beşlisi geldi ve on beşinci arkana şeytan geldi. Kesinlikle büyük arkanalar bize şunu işaret ediyor ki burada evet bizim bir planımız varsa ilahi planında bizimle ilgili bir planı var. Bu demek oluyor. Evet, biz buradan geçmişiz, geçiyoruz. Bunu idrak edeceğiz. Elbette ki çok zarara uğramışız fakat işte şimdi on yedinci arkana yıldızla beraber biz şunu görebiliriz ki hayatımıza mükafatlarımız ve hediyelerimiz girmeye başlıyor. Yeter ki yine kendimizle kavga etmeye başlamayalım. Yeter ki kendi enerjimizi kendimize karşı kışkırtmayalım. Ve on beşinci arkana geldi şeytan. Şeytan burada size çok büyük bir güç ve potansiyel olduğunu gösterebilir. Haziran ayında buna uyanabilirsiniz. Şimdi düşündüm, bir dakika sonra oldu ya da bugün düşündüm, yarın önüme geldi. Bugün istedim, yarın önüme geldi gibi durumlar yaşayabilirsiniz. O yüzden isteklerinizle çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü arzularınızın ve gerçekleşen arzularınızın e, bağımlısı haline de gelebilirsiniz sevgili yay ve yükselen yaylar. Bir de sıradaki destemizle bir bakalım nasıl bir devam akışı gelecek sizler için. Paraların kralı, parasal paraların kralı yani parasal açıdan burada ne demiştik? Evet, kendinizi sağlama alabiliyorsunuz. Konforlu konfor alanınızı, stabilitenizi bunu yeniden e, yapılandırabiliyorsunuz ki bu sizin e, hak edişiniz. Bu bir mükafat ve e, bu da muhtemelen e, büyük, daha doğrusu büyük bir ihtimalle sizin e, parasal akışınıza da para kanalınızın genişlemesine de bir katkı sağlayacak. Altıncı arkana geldi. Altıncı arkana aşıklar.
E, karşılıklı anlaşma, karşılıklı hoşgörü, e, empati ve sempatiyle e, birçok şeyi halledebilme durumlarınız da olacak. Aşk bekleyenleriniz var ise e, bu da e, bunun da olabileceği işareti, ipucu size veriliyor sevgili yay ve e, yükselen yaylar ve e, kılıçların e, kılıçların ası geldi. Kılıçların ası da özellikle düşünce yapınızı yeniden gözden geçirebileceğinizi e, ve artık size hizmet etmeyen e, kişi, olay ya da her neyse bunu kolaylıkla hayatınızdan e, çıkarabileceğinizi de e, göreceksiniz. O düşünce de gelecek. Onu söylemek istiyorum. Ve bir de kapılara bakalım. Hangi kapılar sizler için açık olacak veya hangi kapılar önünde bir ihtimal bekletiliyor olabilirsiniz. Yay ve yükselen yaylar. Kılıçların şövalyesi, evet, aşk bekleyenlerimiz için belki de e, o kapılar açık olacak. E, o yüzden dikkatli olalım e, ve bu kapıyı kaçırmayalım. Paraların ası, bir önceki destemiz bize paraların kralı ile para kanalımızın açılabileceğini veyahut genişleyebileceği işaretini vermişken, kapılar destesinden de paraların ası ile bu bilgi teyit edildi ve bu da sizler için çok güzel bir haber bence. Ve kupaların kraliçesi, burada da aşk bekleyenlerimiz için bir teyit geldi. Ee, Üçüncü kez bu teyit geldi. Yay ve yükselen yaylar, e, aşk kapıları kesinlikle açılacak gibi görünüyor. O yüzden dikkatli olalım. O kapının, o açılan kapıyı kaçırmayalım. İşte böyle bir akışınız var. Biraz zorlandınız. Belki biraz daha zorlanmaya devam ediyorsunuz. Ama her zorluk kendi ödülüyle geliyor. Bunu da hep hatırlayalım. Ve işte böyle, umuyorum ki beğendiniz ve umuyorum ki faydalı buldunuz. Kendiniz için gönlünüzden ne geçiyorsa sizin gündeminiz olsun. Beni dinlediğiniz için ben çok teşekkür ediyorum ve bir sonraki burç okuma videomuzda görüşene kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle hoşça kalın.